hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu Kur'an-ı Kerim neden inmiştir, ne için inmiştir? Bunu Ali Kuşuk hocamızın ağzından öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Allah niye göndermiş bu kitabı? لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ hayyen Dirileri uyarmak için, hayatta olanları uyarmak için. Müslümanlar, bu kitap dirileri uyarmak için gelmiş bir kitaptır. Bu kitap ölüler için gelmiş bir kitap değildir. Ama bir bakın ki bu toplum bu kitabı nerede kullanıyor? Mezarlıklarda kullanıyor. Ölülerin arkasında kullanıyor. Ben öyle insan bilirim ki ya babam ölse de bir hatim insem diye bekler durur. Yani hatim inmesi için illa babasının ölmesi gerekiyormuş. Ya da ben öyle hoca efendiler bilirim ki öyle imamlar bilirim ki ya şu mahalleden bir cenaze çıksa da bir Yasin okumaya gitsek diye bekler. Ya o eve yasin okumaya gitmek için illa o evden bir cenazenin çıkması mı gerekiyor? İşte bakın burada cenaze filan yok. Ben size yasin anlatmaya geldim. Kur'an uyarmak için gelmiş bir kitaptır. Kur'an mezarlıkta okunmak için, ölülere okunmak için gelmiş bir kitap değildir. Ve yahikkal kavlu alel kafirin. Bir de kafirlere azap sözü hak olsun diye kafirler azabı hak etsinler. Azap kafirlere bir yasa olsun diye bu kitap gelmiştir. like atıp abone olmanızı, kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kişinin istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.